Yazıyor, yazıyor. Tropi'nin kostümünü yazıyor.
Ha? Ne olmuş, ne olmuş?
Tropi'nin kostümü kaçmış.
Oo.
Uy, bu akşam gösteri yok desene.
Ha? Hmm.
Yazıyor, yazıyor. Kostümün kaçışı yazıyor.
Hı? Ah. Sonunda geldi. Ay, ay,
Önce ben geldim.
ay, ay, ay. Okula geç kalacağım. Hı? Hmm. Hah. Ha. Hop, ay, a, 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 a. Oh. O. Hmm. Ay, ay, ay.
Hadi geç geç çabuk çabuk çabuk. Oldu tamam. Hadi çabuk.
Ay. Oh. Hmm. Yüzmekten başka çarem kalmadı. Çabuk olmalıyım. Okula geç kalacağım. Aa?
Oy. Oy.
Aa?
Oy.
Aa?
Oy.
Aa?
Oy.
Aa?
Oy. Oy. Oy.
Tropi'nin kostümü, dur.
Oy.
O tarafa gidersen akıntıya kapılırsın.
Oy. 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 Oy.
Ha? Aa!
Oy. Oy duramıyorum da. Oy.
Kostümlerin konuştuğunu bilmiyordum.
Oy. Ben de bilmiyordum. Hangi kostüm konuşuymuş? Niye konuşuymuş? Kimle konuşuymuş?
O, hamsiler gibi konuşuyorsun.
Çok zekisin küçük balık. Hamsi gibi konuşuyorum. Çünkü ben bir hamsiyim.
Ama sen bir kostümsün.
Hı?
Tropi'nin kostümü. Sen kaçtığın için akşam Hamsi Meydanı'ndaki gösteri iptal oldu.
Oy ben kostüm değilim. Hamsiyim. Karadeniz'den geldim. Atlas Okyanusu'na gidiyordum ama sürümü kaybettim. Bu şeyin içine düştüm.
Aa, şimdi anladım. Sen bir hamsisin. Kostümün içine düşmüşsün.
Heh. Ne?
Dur kımıldama.
Oy.
Seni çıkaracağım.
Oy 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 ay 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 Hemen gidip sürümü bulmalıyım.
Kurtuldun. Önce bu kostümü sahibine vermeliyiz.
Ha?
Tropi deniz kızı kostümünü çok sever. Kaybettiği için çok üzülmüştür. Hı?
Ha? Oy, siz Bosfori balıkları, deniz kızlarını gerçek mi sanıyorsunuz?
O gerçek mi değil mi bilmiyorum.
He?
Ama deniz kızları gösterisini seviyoruz. Hadi kostümü götürelim.
Oy.
<laughs> Kostümüm, güzel kostümüm. O olmadan sahneye asla çıkamam. <laughs>
Merhaba Tropi. Ben Biba. Bu da arkadaşım Hamsi.
Taka hamsi derler ba.
Ay kim aldı bunları içeri? Benim derdim bana yeter.
Şey, ben kostümü buldum.
Yanlışlıkla içine düşmüşüm da.
Ha, ha, deniz kızı kostümüm. Sonunda bana geri geldi. Teşekkürler Biba, teşekkürler Taka Hamsi. Madem buraya kadar geldiniz, bana kostümümü getirdiniz, gelin de provamı izleyin.
<laughs>
Ha, ha, hamsi meydanı, tam, tam boğazın altında. Cup, cup, yüzüyor balıklar. Gel, gel, sen de bizimle. Balıklar yaşıyor burada, İstanbul sularında. Hamsi, kefal, barbunya, cup cup yüzüyor burada. Ha, ha, hamsi meydanı, tam tam boğazın altında. Cup cup yüzüyor balıklar. Gel gel, sen de bizimle.
Uy, çok iyiydi.